Mehmet Şimşek'ten tabii e, çok e, zihin açıcı, acayip bir öneri geldi. Ya bu olacak şey değil ya. Bak, sigara önerisi. Çünkü herkes kan ağlıyor tabii.
Yolda gelirken ben arkadaşlara dedim ki ya ortalama bir sigara paketinin fiyatı Türkiye'de nedir? yetmiş beş nokta yirmi dört liraymış. Biz yuvarladık yetmiş beş lira. Şimdi günlük bir paket sigara içiyorsanız yani o yıllık size maliyeti yirmi yedi bin üç yüz yetmiş beş lira. Bunu içmeyip sadece bir yıl içmeyip yüz kırk yedi bin lira sadece bir yıl içmemek.
Cumhurbaşkanı bu öneriyi beğendi. Tam da Erdoğan'ın hoşuna gidecek. Çünkü Erdoğan sigara karşıtı ya. Tabii e, faiz yüksek. Düşmeyecek yani Cevdet Yılmaz henüz faizi aşağı indirmeyeceğiz diyor. Buradaki temel soru Sayın Erdoğan buna ne kadar katlanacak? Mehmet Şimşek ben, bence e, eli rahat değil. Yani e, e, eminim ki şimdi Erdoğan'ın açıklamalarından, çünkü Erdoğan dedi ya geçen, benim dedi görüşümü biliyorsunuz. Faizi indirdikçe enflasyon da düşecektir zaten diye o tekrar bir şapkadan çıkardı. Ara ara kızıyor belli ki.